Sesim geliyor olması lazım. Bekle bekle kapattım ha.
Geliyor geliyor. Çok iyi çok iyi.
Oh çok güzel güzel hadi.
Hadi bakalım.
Eve bakalım ya.
Ne?
Eve bakıyorum. Ne diyor? Ha bak planımız bu burada ya.
Şimdi the plan.
Go to the old world. Aşağı in ve eski dünyaya git diyor. Scary yani korkunç şeyleri filme al diyor.
Evet.
Yükle diyor. Neyi yükle diyor? SpookTube'a yükle diyor ve viral ol diyor. Abi bizim burada şeyimiz var. <laughs> SpookTube.
Spoktubumuz mu şimdi bizim?
Aynen öyle.
Ha, tamam hadi gel. Gel gel sakallı hadi gidiyoruz.
Hadi. Hadi gidelim. Ha bak burada bir şey kamera var al.
<coughs> Aldım.
Çalmasaydın iyi olur.
Hadi sen kayıt alıyorum.
Ben alamam.
Selam ver, selam ver.
Flashlight al. Bana bıraksana ben alayım onu.
Tanıt kendini.
Merhabalar ben İbrahim.
Tamam abi ikna oldum.
<clears throat> Şey yap.
Bir tane daha kamera vardır oğlum burada bir yerde. Bekle arayalım bir. Aa bu ne? Şimdi ben buraya atarsam.
Q'ya bas atsana bana. Eyvallah.
E, git
Aa, Allah razı olsun.
git.
Ha bak bak. Aa flashlight yapıyor.
<coughs>
Oha.
Bizim sıfır paramız olduğu için bir boka yaramıyor.
Kamerayı ben açtım diyeceğim de dur bir dakika. Sen flashlight'ların hepsini almadın değil mi? Ha güzel.
<laughs> Kamerayı al sen, ben flashlight oynayayım.
Artık aldım. <laughs>
Ama senin çekim yapman lazım.
Tamam. Sıkıntı yok.
Ya da ben yapayım lan şeyden dolayı. Kayıtta güzel gözükür.
Okey. O zaman ben önden gideceğim. <laughs> O zaman Allah kahretsin.
Tamam sıkıntı yok.
Dur.
Ne oldu?
Burada bir şey var.
Oha.
Wow. Gel gel gel. Gel gel.
Hadi gidelim.
Oksijenimiz var kanka biliyorsun değil mi?
Aa, o iki.
Gir içeri.
Şimdi bak anladığım kadarıyla ilk önce bu kapağı kapatıyoruz.
Sonra butona basıyoruz.
Sonra buton open oluyor.
Ne diyor? Atalar diyor. Oksijen.
Aa. Ne oluyor lan? Ata. Aa burada tamam.
Merhabalar. Neredeyim? Oha. Oksijenimiz değil. Flashlight alayım şöyle. Ha, burada bir şey yok. Burası okey. Çekim yapmaya başlasın.
Wow.
Wow.
Hello guys. I joined my friendo.
Oğlum bu arada sesin çok garip. Sesin çok garip geliyor biliyorsun değil mi?
Evet, my friend is scared. My friendo is walking.
Oha bak sesin yankılanıyor.
I am scared.
Kanka sen de benim sesim düzgün geliyor mu yoksa benimki benim
Yok, düzgün gelmiyor. Robotik gibi bir şey geliyor. Garip bir şey geliyor.
Evet, benimki de. <laughs> Koşmaya harcama bu arada.
Okay. Guys, I... İnmek ne demek lan?
Ha?
İnmek ne demek? Ha, I down.
Aynen. Dawning. My friend is my friend
I downing my friend o I walking.
and those. Dur bir dakika, sesleri fulleyeceğim. Otomatik ses yap.
Ben de full olmasına rağmen ananı avradın. Ne oluyor?
Kanka arkanda arkanda kanka. Kaç arkanda. Bir şey var. Oğlum. Oğlum. <laughs>
Kodumun çocuğu.
Bye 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 bye.
Aa, aa, I am scared guys. Guys. Ama çektim. Çektim bu arada.
Helal.
Kodumun malı.
Versene ben aşağı seni canla seni canla al şunu. Ben aşağı gidip şey yapacağım.
Canım full. Canım full, neyse sen git ya. Ben korkuyorum.
Hangi tuşla çekim yapıyoruz?
Hadi ben ışık tutarım.
Hangi tuşla çekim yapıyoruz? Benim şu an ben zaten ışık tutabiliyorum.
Şey yap. Sağ tıka basılı tutarken sol tıka bas, zaten o rec yazıyor orada.
Tamam.
Uuu. Mal.
<laughs> Tamam.
Mal düştü mal. Aynen ye. Aa. Aa! Aa! Sikeyim.
Kaan tek yedim Kaan.
Ata iyi misin?
Kaan canım yok.
Aşağı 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 aşağı. Aşağı koş koş aşağı koş.
Geldi.
Gel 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 gel.
My friend.
Solda solda. Sağda.
Arkamdan bir şey geliyor Allah Allah.
Pil bitti. Shit.
Şurada bir şey var. Gel gel gel. Bu ne? Ha. Aa, yerde bir şey var.
Aha. Sukul.
Kanka batar. Ama şey yapamıyorum çünkü bataryam bitti. Yok şey pilim left bitti. Gel gidelim gidelim.
Bence bu şey işe yarar lan. Kafatası bulduk oğlum.
Gidelim gidelim götürelim. Bence de. Şey baksana etrafta eşya var mı?
Aa, gel.
Gel bence harbiden daha fazla gitmeyelim. Benim göt yemedi. Ananı avradını. Ata. Ata. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Yardım et.
Kanka.
Lan yardım et.
Ne yapacağım?
Yardım et. Lan vur şuna bir şey yap.
Bir şey yapamıyorum şu an.
Lan vur şuna. <laughs> Emmiyor beni. Emcikliyor beni.
Üzgünüm kanka.
Hayır. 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 Aa, yeme artık. Yeme artık. Bırak beni. Bırak beni. Bunu ye. Aa. Hayır. Aa. Aa.
Kaç.
<laughs> İslam kafayı. Allah. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uçuyor, uçuyor.
Neredeyim ben abi ya?
Dakika ya, neymiş bu? Ha.
Abi her şeyim gitti.
Siktir bir şey yine.
Beni götürdü bize.
Bu adam ne kadar şanslı ya. Abi bana gitti yukarıdan çektiler beni, çok korktum.
Arkamdan biri yürüyor. Allah kahretmesin.
Oyunun mantığını hala anlamadım abi. Neredeyim oğlum ben? Merhabalar. Hello. Hello.
Kanka ben yaptım.
Aa ata buraya yükleyeceğim fotoğrafı at.
O direkt alıyor zaten.
Disk verdi, diski aldım. Kamerayı al istersen.
Kamera gitti.
Diyeceğim kameraya direkt otomatik olarak yenilenecek, gel gel.
Yükle yükle yükle. Yükle.
Yükledim yükledim yükledim. Yükledim. <laughs>
<laughs>
Ne yaşanmışız burada. Üstad adama.
İzliyor.
<laughs> Bak burada ben
Çok iyi.
Hadi ben ışık tutarım.
alıyorum. Burada ben alıyorum. Hangi tuşa çekmiyor? Benim şu an ben zaten ışık tutabiliyorum.
Şey yap. Sağ tıka basılı tutarken sol tıka bas, zaten o rec yazıyor orada.
Tamam. Bak.
Uuu.
Moxie.
Mal.
<laughs> Great outfit.
<laughs>
Mal.
Kaan tek yedim Kaan.
Ata iyi misin? Aşağı aşağı aşağı. Aşağı koş koş aşağı koş.
Gel. My friend.
Solda solda. Sağda.
<laughs>
Çok iyi ya. 500 oğlum, 550 izlendi lan.
Tabii oğlum, biz neyi yapmışız lan böyle? Aa, şu an kamera sende.
Pil bitti.
Evet.
Shit.
Ne oluyor lan?
Burada benim pil bitiyor bak. Bu ne? 611 izlendi.
Aha bak.
612 izlendi. 612 izlendi. 92 lira verdi.
Oha, daha ne yapalım oğlum yani, daha da biz neyiz yani, zengin milyarder. İki tane kamera al ya bu arada.
Stop close et dedi. Bekle.
Niye kapandı?
Gel gel. Yükledim bu arada. Save the video desktop dedim. Onu şey yaptım.
Aa, bizim altta kotamız var. Bak 3K izlenme olmamız lazım 3 gün içinde.
Evet gel yukarı çıkacağız, yapmamız lazım.
Pembe yatak benim hocam.
<laughs> Uyu uyu.
Bro. Yatışa bak.
<laughs> Uyusan oğlum.
Dostum efsane söylüyorum.
İyi.
Bunun esini almam lazım.
<laughs>